Barcelona mı aldın?
Hayır.
Ben şu an Sergio Busquets'le top çıktım.
Evet aynen Barcelona. Niye Barcelona geldi? Hiçbir fikrim yok.
Hayda.
Evet çok iyi.
Tüm şimdi 2 puan alırsak aynen kalıyoruz ligde.
Neyse yani şu bu maç beraberlik bile olursa iyi.
Barcelona bayağı saçma ya.
Can they forge ahead? Good defending to prevent the chance.
Oğlum benim ayağımdaki topa adam şut vurdu ya benim ayağımdaki topa.
O ne lan?
Ay o neydi kız?
O ne? O neydi kız?
Piqué starts alongside Clément Lenglet in the center of defense.
Abo. Abo.
Lionel Messi is the main striker.
Abo.
Not all that convincing defensively.
Abo. Ay.
Oy! <laughs> Ay!
And a goal!
Abo.
Biz 2 puan alalım da şu grupta bir kalalım.
They just can't defend, Derek. If they keep this up, you feel it's inevitable they'll go down.
Abo.
Ayda.
Abo.
Big chance.
Abo.
Versus one situation. Well, high five all round for the goalkeeper. Absolutely fantastic.
Nasıl kaleciyle dalga geçip bak bak pozisyona bak şimdi.
Griezmann. Poor pass.
Müthiş pas. Bak taktiksel bunlar.
Fine ball from Antoine Griezmann.
Faul hocam.
Lan vursana kaleye.
Goalkeeping.
Hocam. <laughs>
Hadi hadi ciddiyet.
Koptum. Koptum tamamen. Maçta <laughs> kopmuş durumdayım.
And he read it superbly. Can they get in behind them?
Üf.
Nereye gidiyorsun?
Messi opportunity.
<laughs> Messi var.
Messi ile kafa atmaya çalışıyoruz.
The keeper's ball all the way.
Gerçekten müthiş.
Yani kalede Neuer var. Biz Messi ile kafa atacağız.
Bütün ayar bozuldu.
And it crossed the touchline, so a throw in here. And turned away.
Taktiksel bunlar.
An effective challenge.
Oha duvara çarptı benimki.
Thomas Müller. Goretzka. Now with Lewandowski. Has a go. And a little too close to the keeper in the end.
Olmaz onlar koçum savunma var. Sen hayırdır. Hop.
Pedri.
Bomboş.
Verdim verdim de.
Oh, good vision. Messi just needs to remain composed. And it's there for him.
Güm.
A goal!
Bum diye vurdum hem de.
As they try to stave off
<laughs>
Ne oldu lan?
relegation, Lee. Well, that's a big goal. If they can get another one, that'll be huge.
Aa!
Well, The earlier goal cancelled out, one apiece. Oh, superb skill.
Ne yapıyorsun sen ya?
Getting forward.
Ah.
Allah Allah.
Great defending from Busquets.
Hop.
Hop hop hop.
Griezmann. On to Messi.
Ah döndüm dönü.
Ball's gone.
Nasıl gidiyor? Vallahi koptuk ya. Ne olduğunu biz de anlamadık.
Visionary passing.
Oy pasın güzelliğine. Lan o top bana niye geri geldi?
Ah faul hocam.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Taktiksel belli bunlar. Frikikten asarsın diye.
Nasıl vuruyorduk şimdi?
Ya ayarla artık, yap bir şeyler belli. Falso ver, bir şeyler yap. En son bak yeşile gelince bas. Gol.
Long way out.
Üf.
And the goalkeeper not offering any scraps that time.
Güzel vurdum. Bir hızlı vursaydım goldü.
Aldı. Aa. The fuck.
Lewandowski.
Oğlum alsana.
Thomas Müller.
Ne oldu lan?
Oğlum Bayern Münih bu kadar sağlam mıydı ya?
Lewandowski. A really sumptuous ball. Now the task is to remain focused.
Ne oldu lan?
And this could represent an opportunity for Bayern to nudge in front. They've won the corner.
İyiyiz iyiyiz Behlül.
Çok iyiyiz ya.
Well, they fancy a short one.
<laughs> Çok iyiyiz ya.
Thomas Müller might fancy this one.
Aa.
Yapma.
Hop. Sıkıntı yok. Hepsi taktiksel.
Hop. Hop. Hop.
Griezmann.
Ona değil, ona değil, ona değil.
Al.
On to Messi.
Ama ne yapayım orada? <laughs> Offside var.
Must have been tight.
Hop. Hop. Ah. Kaleci.
Yok artık.
And it's in!
Abi ben gerçekten oyunu siliyorum ya. Müsaade edersen ben oyunu siliyorum ya.
Ayda <laughs> bu ne ya?
Harbi siliyorum ya.
Barcelona be able to bounce back.
Abi
Individual brilliance.
Ay gitti gitti.
işte ikincisi olmasa gittim de.
Onlar oynarsa sağlam, biz oynarsak hayır. Vallahi bir şeyler oluyor ya.
Away Munich.
Abi yani şu ne ya? Ya gerçekten harbi silesim geliyor oyunu ya.
Sané. Well, nothing productive really.
Ah ne oldu lan?
Caner de AOE'yi adam arıyor.
Ha, geçti geçti.
Sergio Busquets. Tremendous ball played through. Can he get them level?
Ne yaptım ya?
The keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
Ne yaptım ya? Of koptum.
Messi. Barca maintain possession. Advantage. Messi.
<laughs> Oha adam itekledi lan.
Barcelona'dan dolayı ya.
Oh, that's a pass of high quality.
Caner.
That ball was put into the right area, but no one able to capitalise.
Baksana boş geçiyor adam yani.
Ya müdür AV'nin çok bende gideri yok ya.
Work to win the ball back high up the pitch.
Abi ben de gidiyor ya.
Yani
Oha adam arkaya aldı.
sen de mi gidiyor?
Yok yani hani Caner'e eşlik ediyorum anlamında.
Ha yani AV ben eşlik de edemediğim için
Tolisso. Being threaded by Lewandowski.
yani çok gitmiyor abi.
Well, a promising looking attack, but comes to nothing in the end.
<laughs> Oğlum ıkınıyorum ben o paslar atmak için.
Griezmann. It needs an accurate cross.
<laughs> Yürü be. Hadi Behlül yine Messi ile kafamı.
Excellent ball.
<laughs> Abi biz niye orta açıyoruz sürekli Barcelona'yla ya?
Well, punched away by the keeper.
Aynen niye öyle bir şey yapıyoruz?
Biz niye sürekli orta açıyoruz?
So 1 minute of stoppage time. That's what the officials have said.
Aynen hiçbir oyun hiçbir yere gitmiyor, o da doğru.
Ya Age of hiç gitmiyor ama müdür ya.
Müller.
Al dedik.
Ayda, o ayda.
Begging to be put away. There it is. And he could scarcely have had an easier finish.
Ya Barcelona nereden çıktı arkadaş? Biz oynuyorduk Fransa'yla.
Ya bu Fransa'ya da yenilirdik biz galiba bunu.
Well, here's the replay.
<laughs> Yok biz bir ciddiyet bozuldu bizde ya.
You've got to ask questions about the back line and the goalkeeper. They're simply not there.
Aynen. Barcelona'yı görünce zaten gitti koptu ya.
Ama bayağı da pozisyona gittik, hep Kanada gidiyoruz niyeyse. Niye gidiyoruz biz Kanada?
Abi yani Barcelona ile orta oyun oynamaya çalışıyoruz ya.
Yani futbola aykırı davranıyoruz ya.
And so they go again here.
Çok aykırı yani.
Breathtaking football from Bayern in the first 45. What will this half bring us?
Hadi biraz ortada oynayalım. Al ver, top çevir. Hop hop
Griezmann.
hop.
Oraya değil ya.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Üsttekini attım. Heh.
It is a decent looking attack here.
Oha.
Ama ne yaptığını bilmiyorum beyler.
Beautifully timed.
Ben de <laughs> bilmiyorum, şaşırdım.
Bayern have been controlling possession.
Ben ne yaptığını anlamadım.
If you don't control the ball in midfield,
O haydi arkadan gelen aldı lan topu.
Abi.
to have enough of the ball to create chances for your strikers, and really has been a dominant performance.
Alır şaşırmıyorum artık ya.
Griezmann.
Çok kalabalık ya.
Pedri.
Ne yapacağımı şaşırdım.
Oh, terrific pass.
Al.
And Messi!
Ben atarım başkan, rahat ol. Yeter ki sen şu pozisyonları yeme.
He knew he had to tackle and did.
<laughs> Ya yeter ki sen şunları yeme.
Bu son pozisyonların sana gelmesi lazım. Onu ayarlayalım ya.
Açarız. Şu kalabalıkları biz açarız. Sıkıntı yok da.
Sen pozisyon yeme diyorsun.
Dest.
Oyda.
Possession lost.
Onu da kap.
Ne yapıyor? Şut çekmeye çalıştı galiba.
Frenkie de Jong. And room now out on the wing. Oh, he's really opened them up here. Big opportunity.
Lan ne? <laughs>
<laughs>
Superb save.
Yakında adam
Yaparım.
They decided that
vardı orada.
İşte ben zaten ona bastım.
now is the time to go to the bench.
Aşağı bastım da. Yani pası çok yavaş verdim galiba.
The corner courtesy of Lionel Messi.
Dokundu sadece. Aha boş. Vurdu. Aa!
That was quality last-ditch defending.
Aa! Ya abi niye pasları atamıyorum ben?
Good pressure to win the ball back high up the pitch.
Gol.
Lionel Messi is positioned at the back post.
Messi ile.
Evet yine orta açtık ya.
Quite simply, the cross was too close to the keeper.
Akıl sığmaz ya. Orta kolayımıza geliyor çünkü orta açıyoruz ya.
<laughs> Aynen.
And they'll get ready for the throw-in.
Lan o.
He's got the right idea with that pass.
Neyse. Ağır konuşacağım yoksa.
You certainly can't fault them for trying as they keep the pressure on.
Ayda.
Well, speculative. Worth an effort. 2 goals down, why not?
And 30 minutes left for play in this match. Couldn't keep the ball. Pjanic. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Aga be.
And a good-looking ball.
360 No Scope PS.
He just needs to remain icy cool.
Hadi bakalım. Aleykümselam.
It's opened up for him.
Zalikan hoş geldin.
Ay!
Oy!
The bar was there.
<laughs>
Ay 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 ay.
Adam oynuyor biz ayrılıyoruz ya.
Müthiş vallahi keyif aldım şu pozisyondan yani.
Frenkie de Jong.
Ama ya.
Bad pass it was.
Yani Behlül. Aldım.
Ben 360 no scope'tayım ya.
The free kick decision going the way of Bayern.
Hem de HS. Zalika.
Kadim pusucu. Tamam hadi taktik yapıyorsun anladık da hadi.
Aynen kanki gol oldu.
And the keeper takes charge in dealing with the free kick. Lenglet.
<laughs> Bak ama gördün mü? İşte bu abi bak.
Oğlum tiki taka ya
Gördün mü?
On the counter-attack.
yani. Aa, gitmiyor lan Griezmann. Vallahi gitmiyor.
Well, he really read that brilliantly.
Yok abi aradan da geçmiyor ya.
Sané.
Ama durdum ya, durdum ya.
Serious miscue in terms of the strike. Easy for the keeper.
Oh, he won't have an easier shot to save today. That was really awful finishing from the attacker.
Well, I must say, no shortage of space for Barcelona.
Messi boş değil.
Oh, what an opportunity.
Değil.
Fine goalkeeping to push that away.
Attın.
Vurdum. Kaleci aldı.
Having won the ball back, they might be able to profit.
Döndün.
And able to close down the shot. Well, this one helps.
Vurdu ve gol.
<laughs>
<laughs> Bu oyun böyle oynanır.
And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
<laughs>
Allah bu oyun nasıl oynanır onu bilmiyoruz kesin de.
Bu oyun böyle oynanır ya.
Well, neutrals are getting their money's worth.
Hadi bakayım.
3-2 in this match.
Vurduk ettik derken.
Yani gördün değil mi oradaki son klas pası dikkatini çekerim.
Diyorum ya son pozisyonlar sana gelmesi lazım.
Hayır abi ben pas attım sana ama bak.
Kimmich.
Golü sen attın ama.
Ya o kaleye de herhalde vururdu onu da.
Goretzka.
Ama yani bak şut çekmedim yani. Çok iyi.
Well, great read there to intercept.
Çok iyi rovaşata.
Açtım oyunu.
Kapattım.
Ya o kadar kötü atmazsın ya.
15 minutes remaining.
Ya Messi'sin sen ya.
Messi'sin sen ya.
Aynen ya.
Allah aldım. Alamadım.
Oha. Aldık. Ben de.
With their noses in front in the second half.
Sen de.
What will be the
Verdim aradan.
Offside. Aa
can
Yok offside o değil, değil, değil o değil sen.
değil o değil.
At golünü. Sen at golünü. Sen at golünü.
Attım. Attım, sen sıkıntı yapma.
Tamam ya, bu oyun böyle oynanır.
<laughs> Sen sıkıntı yapma, attım ben o rahat ol.
He?
Budur ya.
And level again here.
Mutfaktaki dolabın en üst sol çekmecesinde.
This has been quite the roller coaster ride.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Lan arkasında.
Öyle değil. Aa, abi vallahi izledi benim adam,
Well read to ease the pressure.
O Craftar.
hakikaten izledi.
Ne? Craft Arda hoş geldin.
Tremendous ball played through.
Bayağıdır aynen bayağıdır yoktu sanki.
Oo Arda ne haber? Hoş geldin.
Yani bayağıdır.
Galiba yedik. Abi.
Oha!
<laughs>
This is why we adore this game.
<laughs>
Late drama, and now they're in front.
Abi inanamıyorum ya.
Well, it looks like the game is over, but no, there's another
Bu ne ya? Ne oldu şimdi?
Abi inanamıyorum ya.
chance. And there it is,
Ya
Şu yediğimiz gole bakar mısın ya?
back in the net. It looks like the winner.
efsane dönüşten sonra olmadı bu
Ya
Well, let's see the
ya.
hakikaten komik
replay and look at the patience
Aynen baya baya yoktun.
ya.
Hoş geldin tekrardan.
And from there, the soft cushion volley is an absolute dream.
Yani 3-1'den 3-3'e delmiş. Efsane top oynuyoruz.
A big moment in the dying embers.
Güzel de goller atmışız.
Karşı tarafa yıkmışız oyunu. Tek kaleye çevirmişiz ama
The clock isn't their friend right now, but
İşte bu olmadı.
bak yani şimdi yani
the fans are certainly not giving up. Just listen to the noise in here.
vallahi
Aha.
Lionel Messi.
oğlum oraya değil.
Hayır.
Lionel Messi.
Ah, aldık tamam tamam tamam.
Able to take advantage of that developing
Ya
Ne var?
situation.
top bizde.
And Bayern, the recipients of the free kick here. Alaba.
Yap ya, ultra ofansif yap, kaleciyi de götür ya.
Tamam aldım.
Sen de sıkıntı yok.
Messi.
Çok iyi.
Bir boşluk yaptım da yine ortaya gittik biz. Niye öyle oldu?
Gitmedim.
Griezmann.
Döndün. Döndün, vurdun ve gol.
Ve gol!
Budur abi bak, orta açmadım gol geldi ya.
Bak aynen ya. Barcelona ile devam.
Ne oldu lan?
And it's level again here.
Dur dur dur. Daha atak bitmedi. Dur.
Both sets of fans being put through something of an
Son top adamda.
Tamam tamam, bizde bizde bizde.
emotional bangle.
Dur, son top bizde hadi.
Kaçtı.
Beautifully disguised
Vurdu.
Ay!
Aldı.
Aa! <laughs> Seslere bak.
<laughs> Vurdu aldı.
at this late stage, end up being a winner.
<laughs>
That's the hope in the Bayern camp.
Adam da korktu. Arkadaş FIFA mı oynuyorsun? <laughs> Gol.
Hadi hadi.
Behlül. Behlül.
2 minutes stoppage time.
Behlül gol. Behlül gol.
Hadi hadi.
Behlül gol. Behlül attın. Behlül attın. Behlül penaltı.
Penaltı.
And at a crucial phase in the game. A clear penalty.
Uf.
Bana verme. Bana verme penaltıyı.
Arda hayatının maçını izliyorsun şu an ha.
Bana verme penaltıyı. Verirsen küserim.
Abi bana hiç verme. Verdim.
Ay bana verdi.
Verdim. Behlül atamazsan oyunu bak, oyunu falan silerim, bilgisayarı kapatırım.
Ortaya mı vurayım? Nereye vurayım? Niye öyle bekliyor?
Oyun mu takıldı? Ne oldu?
Şuta da basmıyorum. Basayım mı? Heh.
Ha.
Ne yapayım?
Abi güzel bir kenara falan şöyle. Hafif dokunarak.
A goal it is!
Oh lan dışarı çıkıyor sandım.
<laughs>
Well, here's the replay.
Ben sola vurduydum ama ha bu arada.
Straight down the middle, and the keeper calls his bluff. How has he not saved that?
Tamam.
Well, that attack going up a deck. The referee
Abi.
Ne oldu lan?
Aksiyon. Aksiyon. <laughs> Ne oldu lan?
win any time, but it's especially sweet when it confirms the status of the
Aa, 3 birden.
Abi müthiş maçtı.
Well, Derek, played like this all
<laughs>
Müthiş bir maçtı ya.
season, they wouldn't have had this relegation
Arda geldin geldin.
Yani Arda müthiş bir maça denk geldin ya.
they have.
Oo.
Lots of work to be done in the off-season, but well done today.
Uf. Çok iyi maçtı ya.
Safety at last.
Yani böyle comeback yok ya yani.
thing about Lionel Messi is we expect that he'll
Ya müthiş maçtı ya.
Karşı takım büyük ihtimal oyunu sildi yani şu an.
Adam şu an çok büyük ağlıyor ya.
5 puan.
Uf. Dur çıkış diyeyim de takım değiştirelim ama ya.
14'e 11 şut. İyi de şut çekmişiz ha.
Abi oynadık da yani çok ilginç bir 3-1'e geldi skor.
Uf.